Merhaba örgüsever arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine güzel bir örgü modelini sizlerle paylaşmak istiyorum. Çok kibar, zarif duran bir örgü modeli. Gelin yeleklerinde, anne yeleklerinde kullanacağımız bir örgü modeli. Örneğimizi Alize Angora Gold iple çalıştım. üç numara şiş kullandım. Simli ip e, kullandım. E, renk numaram dört yüz dört, pudra rengi. Örnek isterseniz direkt lastik atıp örneği de yapımına geçebilirsiniz ya da lastik istediğiniz herhangi bir lastiği yapıp ondan sonra da örneği kurulumunu yapabilirsiniz. Burada ön lastik olarak yıldızlı haraşo lastiği kullandım. Yine sizler istediğiniz herhangi bir lastiği kullanabilirsiniz. Örneğimizin yapımı on dört ve katlarından oluşmakta. Şu şekilde örnek kaydırmalı bir örnek, biri bitiyor biri başlıyor. Yani iki, bir örneğimiz şu şekilde iki mo-, iki modelden oluşuyor. on dört ve katlarından oluşuyor. İki örnek on dört, on dört şeklinde devam ediyor. Şimdi sizler için şu şekilde iki tane örneğin yapımını göstermek istiyorum. Ben daha önceden ilmeklerimi şişme attım. Birkaç sıra lastik gittim. Orta kalınlıkta bir ip kullandım. Şimdi örneğimizin yapımına geçmek istiyorum. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. İki tane ters ilmek örüyorum. İlmek atıyorum. üç tane düz ilmek örüyorum. bir, iki, üç. İlmek atıyorum. iki tane ters ilmek örüyorum. bir ilmek düz, bir ilmek ters, bir ilmek düz, bir ilmek ters, bir ilmek düz. iki tane ters ilmekten sonra beş tane bir düz bir ters şeklinde lastik örgü yapıyorum. iki tane ters ilmek örüyorum. İlmek atıyorum. üç tane düz ilmek örüyorum. iki, üç. Tekrar ilmek atıyorum. iki tane ters ilmek yapıyorum. Yine lastikli kısmını yapıyorum. beş ilmek, bir, bir tane düz ilmek örüyorum. Bir tane ters ilmek, bir tane düz ilmek, bir tane ters ilmek, bir tane düz ilmek yapıyorum. iki ters ilmekten sonra bir yüz, bir ters, beş ilmeğimi tamamlıyorum. iki tane ters ilmek yapıyorum. Şu ilmeklerim fazla geldi. Hemen bunları bu şekilde toplattırıyorum. Ee, hemen arka yüzüne geçiyorum. Örneğimizin arkasını da şu şekilde hemen göstereyim. Örneğimizin arkası, e, ön, e, arka kısmı önde ters ilmeklerimiz düz, düz ilmeklerimiz ters ilmek şeklinde oluyor.
Örneğimizin arkasına geldik. Burada ilmeklerimi gördüğüm gibi örmeye devam ediyorum. Bu ilk sıramızı örerek gidelim. Daha sonraki arka sıralarımızı örmeden ön sırayı devam ederek örgümüzü çıkartalım. Attığım ilmekleri de ters ilmek olarak örüyorum. iki, üç, dört, beş, beş tane ters ilmek ördüm. iki tane düz ilmek, bir tane ters ilmek, bir düz ilmek, bir tane ters ilmek, bir tane düz ilmek, bir tane ters ilmek, iki tane düz ilmek örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane ters ilmek yapıyorum. iki tane düz ilmek yapıyorum. Bir tane kenar ilmeği yaparak arka sıramı tamamlamış oluyorum. Tekrar ön sıraya geliyorum. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. iki tane ters ilmek örüyorum. Bir tane düz ilmek yapıyorum. İlmek atıyorum. Burada üç ilmeğimi aynı anda topluyorum. Ortadaki ilmeği öne geçiriyorum. üç ilmeği aynı anda düz ilmek şeklinde kesiyorum. İlmek atıyorum. Bir tane düz ilmek yapıyorum. iki tane ters ilmek örüyorum. Yine beş tane lastiği, bir düz, bir ters ilmek, bir düz ilmek, bir tane ters ilmek, bir tane düz ilmek örüyorum. iki tane ters ilmek yapıyorum. Bir tane düz ilmek örüyorum. İlmek atıyorum. üç ilmeğim ortadakini öne geçiriyorum. Üçünü aynı anda düz ilmek şeklinde kesiyorum. İlmek atıyorum. Bir tane düz ilmek örüyorum. İki tane ters ilmek örüyorum. Bir tane düz ilmek, bir tane ters ilmek, bir tane düz ilmek, bir tane ters ilmek, bir tane düz ilmek örüyorum. İki tane ters ilmek örüyorum. İki tane de düz kenar ilmeği yaparak ön sıramı tamamlıyorum. Tekrar arka sıraya geliyorum. Arka sırada ilmeklerimi gördüğüm gibi örmeye devam ediyorum.
Arka sıramı tamamladım. Tekrar ön sıraya geliyorum. Şimdi örneğimizde ilmeklerimizi azaltıp çoğaltarak devam ediyorduk. Burada üç tane ilmeğimizi toplayarak, e, toplayarak ilmeklerimizi azalttık. Bu taraftakilerini de çoğaltmış olduk. Şimdi tam tersini yapacağız. Bu tarafı çoğaltıp burasını azaltacağız. Onun için hemen örgümüze devam ediyorum. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İki tane ters ilmek örüyorum. Bir tane düz ilmek, bir tane ters ilmek, bir tane düz ilmek, bir tane ters ilmek, bir tane düz ilmek. beş tane bir ters bir düz şeklinde lastik örgümü yapıyorum. iki tane ters ilmek örüyorum. Buradaki beş tane ilmeğimi azaltacağım. Bir tane ilmek atıyorum. Düz ilmeği yanındaki ilmekle birlikte sola doğru düz ilmek şeklinde kesiyorum. Bir tane düz ilmek yapıyorum. İki ilmeği sağa doğru düz ilmek şeklinde kesiyorum. İlmek atıyorum. iki tane ters ilmek örüyorum. Bir düz ilmek örüyorum. Bir tane ters ilmek örüyorum. Bir tane düz ilmek örüyorum. Bir tane ters ilmek örüyorum. Bir tane düz ilmek örüyorum. Lastik örgümü buraya oluşturmuş oldum. İki tane ters ilmek yapıyorum. İlmek atıyorum. Düz ilmeğimi yanındaki ilmekle birlikte sola doğru düz ilmek şeklinde kesiyorum. Bir tane düz ilmek örüyorum. İki ilmeğimi sağa doğru düz ilmek şeklinde kesiyorum. İlmek atıyorum. İki tane ters ilmek yapıyorum. İki tane düz kenar ilmeği yaparak ön sıramı tamamlamış oluyorum. Tekrar arka sıraya geliyorum. Arka sırada ilmeklerimi gördüğüm gibi örmeye devam ediyorum. Arka sıramı tamamladım. Tekrar ön sıraya geliyorum. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. İki tane ters ilmek yapıyorum. Bir tane düz ilmek yapıyorum. Bir tane ters ilmek yapıyorum. Bir tane düz ilmek yapıyorum. Bir tane ters ilmek yapıyorum. Bir tane düz ilmek yapıyorum. beş ilmekli lastikli kısmımı tamamlamış alıyorum. İki tane ters ilmek örüyorum. Bir tane düz ilmek yapıyorum. İlmek atıyorum. üç tane düz ilmeğim var. Ortadakini öne geçirerek üçünü aynı anda düz ilmek şeklinde kesiyorum.
Bir tane ilmek atıyorum. Bir tane düz ilmek örüyorum. İki tane ters ilmek örüyorum. Bir tane düz ilmek, bir tane ters ilmek, bir tane düz ilmek, bir tane ters ilmek yapıyorum. Bir tane düz ilmek örüyorum. Beş tane lastiğimi örmüş oluyorum. İki tane ters ilmek örüyorum. Bir tane düz ilmek yapıyorum. İlmek atıyorum. Üç tane düz ilmeğimin ortadakini öne geçiriyorum. üç ilmeğimi aynı anda sola doğru kesiyorum. İlmek atıyorum. Bir tane düz ilmek yapıyorum. İki tane ters ilmek yapıyorum. İki tane düz kenar ilmeği yaparak ön sıramı tamamlamış oluyorum. Tekrar arka sıraya geliyorum. Arka sırada ilmeklerimi gördüğüm gibi örmeye devam ediyorum. Arka sıramı tamamladım. Tekrar ön sıraya geldim. Burada üç tane ilmeğimizi kestik. Burada şimdi arttırma yapacağız. Buradaki beşli lastiklerimizde azaltma yapacağız. Burada bir tane ilmek olduğunda bunları kesmeye başlıyoruz. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. İki tane ters ilmek yapıyorum. İlmek atıyorum. İlmeğimin yönünü değiştirerek yanındaki ilmekle birlikte sola doğru kesiyorum. Bir tane düz ilmek yapıyorum. İki ilmeğimi sağa doğru düz ilmek şeklinde kesiyorum. İlmek atıyorum. İki tane ters ilmek yapıyorum. Kestiğim kısmı bir ters bir düz şeklinde lastik uyguluyorum. Bir tane düz ilmek yapıyorum. Bir tane ters ilmek örüyorum. Bir tane düz ilmek yapıyorum. Bir tane ters ilmek örüyorum. Bir tane düz ilmek örüyorum. İki tane ters ilmek örüyorum. İlmek atıyorum. Düz ilmeğimin yönünü değiştirerek yanındaki ilmekle birlikte sola doğru kesiyorum. Bir tane düz ilmek örüyorum. İki ilmeğimi sağa doğru düz ilmek şeklinde kesiyorum. Üç tane düz ilmeğim oluyor. İlmek atıyorum. İki tane düz ilmek örüyor, ters ilmek örüyorum. Bir tane düz ilmek, bir tane ters ilmek, bir tane düz ilmek, bir tane ters ilmek, bir tane düz ilmek yapıyorum. beş tane lastik örgümü oluşturmuş oluyorum. iki tane ters ilmek örüyorum. iki tane düz ilmek örüyorum. Ön sıramı tamamlamış oluyorum. Tekrar arka sıraya geliyorum. Arka sırada ilmekleri gördüğüm gibi örmeye devam ediyorum.
Arka sıramı tamamladım. Tekrar ön sıraya geliyorum. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. İki tane ters ilmek örüyorum. Bir tane düz ilmek yapıyorum. İlmek atıyorum. üç ilmeğimi aynı anda toplayarak düz ilmek şeklinde kesiyorum. İlmek atıyorum. Bir tane düz ilmek örüyorum. İki tane ters ilmek örüyorum. Bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, beş tane ilmeğimi örüyorum. İki tane ters ilmek örüyorum. Bir tane düz ilmek örüyorum. İlmek atıyorum. üç düz ilmeğimden ikincisini o öne geçiriyorum. Üçünü aynı anda düz ilmek şeklinde kesiyorum. İlmek atıyorum. Bir tane düz ilmek örüyorum. İki tane ters ilmek örüyorum. Bir tane düz ilmek, bir tane ters ilmek, bir tane düz ilmek, bir tane ters ilmek, bir tane düz ilmek örüyorum. İki tane ters ilmek örüyorum. İki tane düz kenar ilmeği örerek ön sıramı tamamlamış oluyorum. Tekrar arka sıraya geliyorum. Arka sırada ilmeklerimi gördüğüm gibi örmeye devam ediyorum. Arka sıramı tamamladım. Tekrar ön sıraya geliyorum. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. İki tane ters ilmek örüyorum. Bir tane düz ilmek yapıyorum. Bir tane ters ilmek örüyorum. Bir tane düz ilmek örüyorum. Bir tane ters ilmek, bir tane düz ilmek, beş tane lastik örgümü oluşturuyorum. İki tane ters ilmek yapıyorum. Burada ilmeklerimi azaltmaya başlıyorum. İlmeğimi atıyorum. Düz ilmeğimi yanındaki ilmekle birlikte sola doğru düz ilmek şeklinde kesiyorum. Bir tane düz ilmek yapıyorum. Düz ilmeğimi yanındaki ilmekle birlikte sağa doğru düz ilmek şeklinde kesiyorum. İlmek atıyorum. İki tane ters ilmek örüyorum. Bir tane düz ilmek, bir tane ters ilmek, bir tane düz ilmek, bir tane ters ilmek örüyorum. Bir tane düz ilmek yapıyorum. İki tane ters ilmek örüyorum. İlmek atıyorum. İlmeğimin yönünü değiştirerek yanındaki ilmekle birlikte sola doğru kesiyorum. Bir tane düz ilmek yapıyorum. İki ilmeğimi sağa doğru düz ilmek şeklinde kesiyorum. İlmek atıyorum. İki tane ters ilmek örüyorum. İki tane düz kenar ilmeği yaparak Ön sıramı tamamlamış oluyorum. Tekrar arka sıraya geliyorum. Arka sırada ilmeklerimi gördüğüm gibi örmeye devam ediyorum. Arka sıramı tamamladım. Tekrar ön sıraya geliyorum. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. İki tane ters ilmek örüyorum. Bir tane düz ilmek, bir tane ters ilmek, bir tane düz ilmek, bir tane ters ilmek, bir tane düz ilmek. beş tane lastikli kısmımı, beş ilmeğimi örmüş oluyorum. iki tane ters ilmek yapıyorum. Bir tane düz ilmek örüyorum. İlmek atıyorum. üç tane düz ilmeğimin ikincisini öne geçiriyorum. Üçünü aynı anda düz ilmek şeklinde toplayarak kesiyorum. İlmek atıyorum. Bir tane düz ilmek örüyorum. İki tane ters ilmek örüyorum. Bir tane düz ilmek yapıyorum. Bir tane ters ilmek örüyorum. Bir tane düz ilmek yapıyorum. Bir tane ters ilmek örüyorum. Bir tane düz ilmek örüyorum. beş tane beş e, ilmek lastiğimi yapmış oluyorum. iki tane ters ilmek örüyorum. Bir tane düz ilmek yapıyorum. İlmek atıyorum. üç tane düz ilmeğimden ikincisini ortaya e, öne geçiriyorum. Üçünü aynı anda düz ilmek şeklinde keserek topluyorum. İlmek atıyorum. Bir tane düz ilmek örüyorum. iki tane ters ilmek örüyorum. iki tane düz kenar ilmeği yaparak örneğimi tamamlamış oluyorum. Görmüş olduğunuz gibi örneğimiz bu şekilde devam ediyor. Bu da orta kalınlıkta ördüğüm bir e, ip. İki kalınlığı da görmeniz amaçlı. Ee, örneğimiz bu şekilde, ilmeklerimizi azaltıp çoğaltarak bu şekilde örneğimizi oluşturuyoruz. Yapacakları şimdiden kolaylıklar diliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Tekrar görüşmek dileğiyle. Sağlıklı, güzel günlerde kalınız.